Biraz canlan diye yaptım.
Sen görürsün.
Bana geldi yalnız. <laughs> Yavrum, Allah sizin gülen yüzünüzü hiç soldurmasın inşallah.
Amin.
Ayıp oluyor ama beni unuttunuz.
Ah, kıskandın mı sen? Gel seni de öpeyim, gel. Gel. <laughs> Seni kıskanç seni. <laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben balıkları unladım. Onların işi tamam. Çarşıya çıkmam lazım. Buralar size emanet, tamam mı?
Tamam Suna abla.
Hadi bakalım. Şu. Hadi bakalım.
Bakışmanızı bölmek istemem ama müşteri geldi.
Ee, tamam ben bakarım.
Hadi.
Ne alırdınız?
Kolay gelsin.
Selim Bey, size söylemiştim işim bittikten sonra görüşelim diye.
Beklemek istemedim. Seni buradan kaçırsam olur mu? Çocuklar, siz dükkana göz kulak olursunuz herhalde, değil mi?
Oluruz tabii abi, siz keyfinize bakın.
İyi, eyvallah.
Selim Bey, az ileride bir park var. Siz gidin, ben beş dakika sonra geleceğim. Olur mu?
Tamam, bekliyorum.
Besteciğim, ben iki dakika sonra geri geleceğim, tamam mı?
Tamam. Abla, abla. Bak, gelme demene rağmen gelmiş işte. Demek ki o Melisa denen kızla değil de seninle ilgili Selim abi.
E, tamam, bir şey konuşmak istiyormuş işte.
Bak bence kesinlikle o Melisa ile hiçbir alakası olmadığını söyleyecek. Sen de söyle ona o cadı kadının sana neler yaptığını, neler söylediğini anlat işte.
Tatlım, Besteciğim, ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum.
Dur, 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 dur.
Bu ne be, çok kötü kokuyor.
Balık kokmadı ya abla. Ünlü parfümlerden birinin çakması dediler ama hangisiydi hatırlamıyorum.
Heh, harika. Şimdi hem çakma parfüm hem de balık kokuyorum. Selim Bey kokuyu alınca geri dönmemek üzere kaçar zaten.
Çok güzel şarkı. Bizim şarkımız olsun mu? Olsun. Hadi tekrar kuralım. Hadi Cennet, bu defa sen kur. Tamam.
Kimsin sen küçük kız?
Selim Bey, benimle ne konuşmak istediğinizi biliyorum. İşe geri dönmemi isteyeceksiniz. Ama ben size daha önce söylediğim gibi işe geri dönmeyeceğim ben. Bugüne kadar size olan borcumu da kuruşu kuruşuna ödeyeceğim. Hiç merak etmeyin.
Bir dakika, bir dakika. Bir soluklan. Bir dinle. Bir şey merak ediyorum. Telefonlarımı açmıyorsun. Sana ulaşamıyorum. Ortadan da kayboldun. Ne değişti dünden beri?
Selim'le Melisa sözlü sayılır. O yüzden boşuna hayal kurma. Kızımı ya da ailemi üzen karşısında beni bulur. Ben de onu üzerim. Bu sefer öyle sadece sözle falan yapmam, anladın mı?
Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmedi. Bugüne kadar benim ve babaannem için yaptıklarınıza teşekkür ederim. Ama benden bu kadar.
Ben daha önce hiç böyle hissetmedim Cennet. Hiç kimseye. Ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Çocukluğumdan beri içimde sebebini bilmediğim bir boşluk vardı. Ben de o boşlukla yaşamaya alışmıştım. Da sen gelene kadar. Sen o boşluğu doldurdun. Tamamladın.
Selim Bey lütfen, ben bunları duymak istemiyorum.
Bunlar benim sana gerçek duygularım ama gerçek hislerim.
Yeter. Ben daha fazla bunları duymak istemiyorum. Benim tek istediğim sizden, ailenizden, hepinizden uzak durmak.
Neden, neden, neden? Arzu Hanım mı bir şey söyledi sana? Beni mi kötüledi? Veya başka bir şey mi söyledi? Kim ne söyledi sana? Ha?
Ben böyle olmasını istiyorum.
Özür dilerim oğlum. Geçmişini senden çaldığımız için özür dilerim.
Abla ne oldu? Ne konuştunuz Selim abiyle?
Önemsiz şeyler.
Nasıl önemsiz şeyler abla? Neden ağlıyorsun? Ne olur söyle.
Besteciğim, bir şey sorma. Şimdi değil.
Senden bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim Cennet.